İstanbul nefes alıp veren bir şehir. Tarihin her dönemine şahitlik eden bu kadim şehir, her semtinde, her sokağında zengin bir mirasla yaşıyor. Eski İstanbul, yeni İstanbul'a karışıyor. Bir yandan tarihe tanıklık ederken, bir yandan da hep yaşayan, yenilenen bir şehir olmaya devam ediyor. Yeditepe'li şehirde bir günde tarihi 18. yüzyıla dayanan ve bugün dünyanın en büyük 3. kütüphanesi olarak anılan Rami Kütüphanesi'ndeyiz. 2. Mahmut döneminde askeri kışla olarak kullanılan bu alan bugün yaşayan kütüphane mottosuyla 7 gün 24 saat ziyaretçilerini ağırlayan bilginin ve sürdürülebilir yaşamın merkezi. Adını Osmanlı Sadrazamı Rami Mehmet Paşa'dan alan Rami Çiftliği Kışlası, 2. Mahmut'un Yeniçeri Ocağı'nı kapatmasının ardından kurduğu yeni orduyu buraya yerleştirmesiyle dönemin askeri üssü olarak kullanıldı. Cumhuriyet döneminde de görevini icra etmeye devam etti. Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın restorasyon çalışmalarıyla 2023 yılında Rami Kışlası kütüphaneye dönüştürüldü. Eyüp Sultan, Gazi Osman Paşa ve Bayrampaşa semtlerinin ortasında İstanbul'un merkezinde konumlanan bu kışla bugün İstanbul'un en büyük kütüphanesi oldu. Millet Bahçesi olarak da işlev gören Rami Kütüphanesi'nin avlusu ödüllü bir peyzaj tasarımına sahip. Rami Kütüphanesi'nde bugün bizlere sanat yönetmeni Mehmet Demirtaş eşlik edecek.
Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Öncelikle bulunduğumuz devasa alanın oluşumunu merak ediyorum. Rami Çiftliği Kışlası nasıl kuruldu?
Şu anda Rami Kütüphanesi'nin içerisinde iç avluda bahçedeyiz. Bugünkü tabii gördüğümüz yerlerin bir kışlanın içi olduğunu düşündüğümüzde burada bir göletin, ağaçların olmadığını, askerlerin çadırlarının, atlarının olduğunu düşünmeyi hayal edelim. Öyle bir yeri düşünelim. Rami Çiftliği aslında bir çiftlik. Rami Mehmet Paşa bu çiftliğin sahibi ve ismini de tabii ki Rami Mehmet Paşa'dan alıyor. Daha sonra hep devamlı olarak Rami Çiftliği olarak anılmaya devam edilmiş. İkinci Mahmut padişah olduktan sonra burası araştırılma olarak bir çiftlik değil de İstanbul'un korunması ve tabii ki Balkanlar üzerinde gelenek olarak bir kışlalar, ordunun yenilenmesi çok değerli bir modernleşme zamanına getiriyor padişahımız bizi. Ve çeşitli kışlalar yapılıyor. Rami Çiftliği Kışlası onlardan bir tanesi.
Peki hocam bu konumun tarihi ve stratejik açıdan önemi nedir?
Şimdi bilindiği üzere 1789'da Fransız devrimi olmuş durumda. Gene bir kıpırdanma var. Ulusalcılık akımı Avrupa'da öne çıkıyor. Ve tabii ki bu ister istemez Osmanlı'ya da yansıdığını düşünüyoruz. Osmanlı genellikle atakta bulunan, daimi olarak fetihlerle ilerleyen bir ordu ve bir imparatorluk. Ve ne yazık ki o dönemde yavaş yavaş bu yenilemede ve ilerlemede, gelişimde geri kalmış bir ordu da kayıplara ve yenilgilere başlıyor. Bu kışlanın önemi bu yenilgilerin bir modernizasyonla, 2. Mahmut'un açılım fikriyle yeniden zaferler kazanan bir orduya dönüşmesini sağlamakla ilgili.
İkinci Mahmut döneminde Rami Kışlası'nda yapılan yeniliklerin İstanbul'un askeri ve sosyal hayatına etkileri neler oldu hocam?
Yenilenme tabii ki orduyla başlıyor. Kılık kıyafet de o zaman değişiyor. Aslında Fes'in giyilmesini 2. Mahmut rica etmiş veya emretmiş diyelim. Ve ordunun da kıyafetlerinin yenilendiğini düşünebiliriz. Bunların hepsinin aslında topluma yansımasını da buradan şey yapıyor. Buradan şaşalı olarak Rami Kışlası'ndan sultanımız konvoylarla ve törenlerle bir yerlere gidip geliyor. Burada mesela bandoyu kuruyor. Donizetti Paşa gelip burada bir ordunun yaptığı bir askeri bandoyu kuruyor ve onunla burada konserler veriyorlar. O bandoyla padişahımız İstanbul'da dolaşıp insanlara bando ve klasik müzik dinletiyor. Bunların hepsinin aslında o dönemde Osmanlı İmparatorluğu'nun dünyadaki yerini alacak ve o modernizasyon dediğimiz, çağdaşlaşma dediğimiz, modernizasyon yerine çağdaşma belki daha güzel bir kelime, buradan başladığını ve burada yönetildiğini, buranın bir test yeri olduğunu düşünebiliriz. O noktada aslında bir gücün de burada bir temsili söz konusu. Güç olarak Osmanlı'nın güçlü olması gerektiğini de burada hissediyoruz.
Burası bir askeri kışla ama bir hünkâr kasrı bizi karşılıyor. Bu isim nereden geliyor?
Bu da bir istisna. Gene 1800'lerin başlarına gitmemiz lazım. İkinci Mahmut padişah olmuş durumda ve o dönemde yenilgelerin de getirdiği olarak hem ordunun yenilenmesi gerekki ve tabii ki halkta da bir huzursuzluk var. Çünkü imparatorluğun küçülmesiyle bir borçlanma var, bir enflasyon da var Osmanlı'nın bütçelerinde. Orada bir yönetimde artık imparatorun ve tabii ki padişahın bir görev alması lazım. Ve bu görevde de 2. Mahmut Rusya'nın bir Osmanlı'ya karşı bir savaş tehdidi söz konusu ve bir sefere çıkması gerekiyor. Ve uzun yıllardan sonra bir padişah kendi adına vezirlerini ve komutanlarını yerine bu ordunun başına geçmeye karar veriyor ve bu kışlaya geliyor. Geldiğinde tabii ki hünkâra layık bir padişahın da konuklayacağı ve zaman geçireceği karşıda gördüğünüz Hünkâr Kasrı da bu kışlada yapılıyor.
Osmanlı'dan bugüne kadar aslında burası çok farklı amaçlarla da kullanılmış. Bugün bir kütüphane ve bir millet bahçesi ama bugüne kadar baktığımızda farklı amaçları olmuş.
Tabii ilk başta buranın bir çiftlik olduğunu düşünürsek, buranın İstanbullulara yiyecek sağladığı, atların olduğu, koyunların olduğu bir yer gibi düşünebiliriz. Sayfiye alanı olduğunu düşünebiliriz. Ondan sonra tabii ki kışla yapılıyor ve etrafında evler geldiğini, hemen aşağıda çok uzak değil Eyüp Haliç olduğunu da hatırlatalım. Tabii ki ilk başta taş değil ama sonra bir taştan bir bina olduğunu düşünüyoruz. Ve en de sonunda dört köşe, neredeyse kareye yakın bir binadır bu Rami Kütüphanesi. Uzun süre ordu kullanıyor. İstanbul'un işgali sırasında Fransız kuvvetleri burada konaklıyor. Onların karargahı oluyor. O sırada burada bulunan silahları Türk askerleri Fransızlara emanet etmek istemedikleri için buradan kaçırıyorlar. Anadolu'ya gönderiyorlar. Öyle çok önemli tarihi gelişmenin olduğu bir yer. O açıdan çok geniş, çiftlikten, kışladan, toptan gıda halinden, bir ara cezaevi olarak kullanıldığından, metruk bir yer olduğunu, içinin otopark olarak kullanıldığını da düşünebiliriz. Ama şimdi bir kültür, sanat buluşma merkezi, bir kütüphane olarak artık hayatına devam edecek.
O zaman dilerseniz bu kültür sanat merkezini birlikte gezelim. Buyurun hocam. Bir askeri yapı olarak tarih yazan kışla bugün kültürel bir mirasa dönüştü. Rami Kütüphanesi sadece kitapları barındıran bir mekan değil, atölyeleri, okuma salonları, Atatürk İhtisas Kütüphanesi, doğa bilimleri, dil bilim gibi farklı alanlardaki koleksiyonlarıyla İstanbul'a büyük bir katma değer sunuyor.
Burayı, bu mekanı bir kütüphaneye dönüştürme fikri, düşüncesi nasıl geldi?
Rami Kütüphanesi'ndeyiz tekrar. İç tarafa geçtik. Bir dikdörtgen olduğunu, bir kareye yakın dikdörtgen olduğunu hatırlatabiliriz. 1990'da Koruma Kurulu kararı ile burası kültür merkezi olarak ayrılmasına karar veriliyor. Korunmasına. Kışlanın ve etrafının beraber bir koruma alanı olarak karar veriliyor. 90'daki karardan itibaren boşaltılması, adapte edilmesi Kültür Bakanlığı'na devrediliyor. Ve tabii Kültür Bakanlığı burayı en değerli bir şekilde nasıl değerlendirebilecekse bir kütüphanenin eksik olduğunu biz de hepimiz hissediyoruz İstanbullular olarak. Rami Kütüphanesi 1990'daki karardan yola çıkarak geçen yıl 2023'te kapılarını açıyor.
Evet. Peki oda oda farklı farklı işlevlerin olduğundan da bahsedelim isterseniz. Ziyaretçilerine bu kütüphane neler sunuyor?
Rami Kütüphanesi sadece bir kütüphane değil, bir sosyal alan, buluşma alanı. Tabii ki kütüphane görevleri ana görev olarak devam ediyor. İçerisinde birkaç tane kütüphaneleri barındıran çok büyük bir kütüphane aslında. Birincisi tabii ki genel okuma alanlarımız mevcut. Çocuk ve gençlik için bölümler var. İhtisas kütüphaneleri var ayrı ayrı içerisinde. 10 tane özel ihtisas, 10 tane genel ihtisas bölümü mevcut. Kütüphanesi, genel ihtisas kütüphanesi, bir tane Atatürk İhtisas Kütüphanesi var. Derleme Müdürlüğü de artık Rami Kütüphanesi içerisinde görev yapıyor. Bir de şifahane dediğimiz buradaki değerli yazma eserler kütüphanesi de burada ve yazma eserlerinde şifa bulduğu, yeniden günümüze ve geleceğe aktarımı yapılan bir atölyede mevcut. Kütüphane aslında herkese kapısını açtığı, hem araştırmanın yapıldığı, anne babaların çocuklarla beraber geldiği, bahçede dolaşabildiği, piknik bile yapabildiği çok özel bir mekan.
Evet. Özel olarak Atatürk İhtisas Kütüphanesi'nden de bahsettiniz. Bu kütüphanenin özelliklerinden de biraz bahseder misiniz?
Tabii ki Cumhuriyet'in kurulumuyla beraber Atatürk'le ilgili eserler de çoğalıyor ve bununla ilgili araştırma yapmak isteyen her türlü akademisyen, uzman, yazar, araştırmacılar bu kütüphaneyi kullanabilirler. Burada gene binlerce eserin bulunduğu bir yerdir. Bunu dijital olarak da araştırmalar yapılabilir. İnternet sitesinde, Rami Kütüphanesi'nde çok güzel çalışan bir interneti var. Onun dışında bir etkinlikler de var. Atatürk İhtisas Kütüphanesi kendi başına zaten özel bir kütüphane. Diğerleri de aynı şekilde.
Peki seyircilerimiz Rami Kütüphanesi'ne geldiklerinde buradaki bir günlerini nasıl geçirebilirler?
Birincisi, Rami'ye ulaşım çok kolay. Metro ile hemen önünde inebilirsiniz. İstanbul'un en kolay ulaşılan kütüphanelerinden bir tanesi olduğunu hatırlatmak isterim. Yine şehrin içerisinde ve tarihi yarımada'dan da çok kolay gelinebilen bir kütüphane. Sabahleyin geldiklerinde çay kahveyle burada ağırlanmaya hazırlar. Çeşitli nasıl denir, dükkanlar mevcut. Kitapçılar da mevcut. Orada alışveriş de yapabilirler kitap almak istiyorlarsa. Çalışma alanları var. Ayrıca bir de etkinlikler var. Yıl boyunca her ay çeşitli alanlarda etkinlikler mevcut. Sergiler de açık olabiliyor. Sergileri gezebilirler, etkinliklere gidebilirler. Hava güzelse bahçede öyle bir bahçeli alanda bir kitap okuma imkanları da mevcut. Çocuklar için, hem küçükler için 0-3 yaş ve daha büyükler için de salonlar mevcut. İnternet, online alışılmış e-arşive ulaşabildiğiniz özel salonlar da mevcut. Yani bütün gün size nasıl geçtiğini hissetmeyeceksiniz. Kütüphane herkese açık.
Şunu da sormak istiyorum. İstanbul'a Rami Kütüphanesi neler kattı? Az önce dediniz İstanbullular olarak kütüphane eksikliğini hissediyorduk. Öncelikle bu eksiği gidermiş oldu herhalde ama kent olarak İstanbul'a neler kattı ve hatta Türkiye'ye neler kattı diyelim.
Şimdi her kütüphane ayrı ayrı aslında bir bilginin buluştuğu bir yer. Tabii ki dijital çağdayız. Bilgi durmadan dijitalleşiyor. Ama bunun dışında bilgiyle beraber insanların da birbiriyle bilgi alışverişinde bulunması lazım. Önceki kütüphanelerin bu görevini, yani asli görevini burada her imkanlarıyla ve günümüz teknolojilerine, imkanlarına adapte edilerek, bulunduğumuz mekan 200-250 yıllık ama içerisindeki bütün olanaklarda günümüze adapte edilmiş bir modern kütüphane olduğunu da hatırlatalım. Birincisi bu imkanları burada bulacaklar. Bu imkanları İstanbullular bulacak. Bu İstanbulluları İstanbul'a gelen araştırmacılar burada bulacak. Esas kütüphaneleri bu noktada bir çekim noktası oluyor. Kütüphanenin ana çekim noktası aslında burada başlıyor. Birincisi asli görev olarak bilginin üretimi, aktarımı, arşivlenmesi. İstanbul artık 20 milyon yaklaşmış bir şehir. Tabii ki kütüphane eksikliği her açıdan hissedilen bir konu. Çalışma alanları, öğrencilerimiz için çalışma alanları, anne babaların bilgiyle çocuklarını buluşturacağı bir mekanın eksikliği, bunun rahatlıkla ve güvenle oluşturmaları hepsi Rami Kütüphanesi'nde beraber buluşuyor. İstanbullular aslında dünyaca bir bilgiyi ve bilgiyle beraber mutlu bir eğitimi de kendi çocuklarına aktarabileceği bir kütüphaneyi buldular. Bir kültür merkezinin bütün özellikleri de ayrıca yanında.
Rami Kütüphanesi salonlarında düzenlediği sergiler ve etkinliklerle İstanbul'un sanatseverleri tarafından büyük ilgi görüyor. Askerlerin şahsi eşyalarını barındıran müzesi bu kışlanın tarihini gözler önüne seriyor. 0-6 yaş çocuklar için tasarlanan masal odası, çocuk tiyatrosu ve sinema salonuyla her yaştan ziyaretçiyi ağırlayan kütüphane tam anlamıyla bir kültür sanat kompleksi. Peki Rami Kütüphanesi'nin bir kültür sanat merkezi olarak rolü nedir hocam?
Artık mekanlar sadece kütüphane, sadece bir etkinlik alanı, sadece bir salon değil. Tabii ki çok fonksiyonlu bir yer olması çok değerli. Daha fazla insana hitap etmesi çok önemli. Rami Kütüphanesi'nin kültür sanat merkezi olmasını burada öne çıkarıyoruz. Çünkü kütüphane aslında Türkiye dünyada kütüphanesi epey de nüfusa orantılı yüksek olan bir kütüphane. 30 bine yakın kütüphanemiz var Türkiye'deki genel bütün kütüphaneleri saydığımız takdirde. Fransa'da bunun 16-20 bin olduğunu düşünürsek. Bu şartlarda kütüphaneye geldiğinizde hayatınızın bir bölümünü ailenizle beraber, çocuklarınızla beraber geçirebileceğiniz, gençsiniz, İstanbul nüfusu da genç, Türkiye nüfusu gibi. Burada evinizin dışında da kendinizle yapabileceğiniz, derslerinize zaman geçirebileceğiniz, bir gene belki de bir başka bir salonda bir TRT'nin bir belki de dizisini izleyeceğiniz yerler mevcut. O yüzden kültür sanatın disiplinler arası olduğu bir yer. Yani sergiler de var.
Evet.
Şu anda mesela bir sergiye giriş yapıyoruz. Gene tek bir sanatçının siyah beyaz sergiler var.
Biraz sergilerden de bahsedelim isterseniz hocam. Süreli sergiler var.
Diğer atölyeler var. Çalışma salonları var. Oyun salonları var çocuklar için her ailesiyle beraber gelebileceği. Onun dışında okuma yapabileceği, yani edebiyata dair kulüplerinde etkinlik yaptığı etkinlikler var. Şu anda mesela Kültür Yolu Festivali kapsamında kullanılıyor bu mekan. Çok fonksiyonlu, her seferinde sadece kitapla buluşacağın ve bunu yapıp döneceğin olarak bir yer değil. Resimle, sanatla, sinema gösterimleri var, filmlerle buluşabileceğiniz, bunların hiçbirinin dışında sessiz, sakin gelip kendinizi dinleyeceğiniz, yani mekanın aslında hayatınızda bir kültür sanatla buluşma noktası burası. Bu bir sosyalleşme noktası belki.
Bir de burada siz anlattınız aslında buranın tarihine dair ama bir de bir müze var. Askerlerin şahsi eşyalarının sergilendiği bir müze. Ziyaretçiler bu müzede neler öğrenebilirler?
Tabii ki burasının bir tarihi, kendi tarihimizle ilgili olarak en önemli kışlalardan birisindeyiz ki padişahın da belli bir dönem imparatorluğu yönettiği yer olduğunu düşünürsek aslında orada padişahın gözüyle değil, burada emir kulu olan askerlerin gözüyle burada neler yaşandığını da keşfedebiliriz. Aslında tarih ilişkisi çok daha değerli. Nereden geldik, nereye gidiyoruz, neyi yapmamız lazım? Sergilerle bunları birleştirebilirler. Kitaplarını burada zaten bulacaklar. Ve bu mekanda onun hayal, gene bağlayabilirsek hayal güçlerini çalıştırabilirler.
Burada yazma eser restorasyonları da yapılıyor. Siz de daha önce bahsetmiştiniz bir kitap şifahanesinden. Kültürel mirası koruma çabaları açısından bunun önemi nedir?
Şimdi kitap olarak düşündüğümüz Sümerleri M.Ö. 7000 yıla kadar geri gidiyoruz. Bir kitap dediğimiz günümüzdeki gibi bir kitaba basılmış, elektronikte olan, seslisi de olan gibi değil, bir tablet, bir taş olarak düşünün, parşömen olarak düşünün, papirüs olarak düşünün. Tabii ki Osmanlı İmparatorluğu'nun arşivi de çok geniş bir arşiv. Bu arşivlerin de deriye yazıldığını düşünün, eski Kur'anları düşünün, onların altın kakmalı ve özel hepsinin ayrı ayrı da minyatürler olduğunu düşünün. Çok geniş bir şifaya ulaşması gereken onlarca, yüzlerce eserimiz var. Bunlar yazma eserler olarak ayrı bir müdürlükte yönetiliyorlar ve bunların geçmişten günümüze, günümüzden geleceğe aktarımı çok değerli. Hepsinin ayrı ayrı yapıldığı, üretildiği, yazıldığı yazma eserler dediğimiz için hepsinin tek kopya olduğunu düşünebiliriz. Tek tek yazılıyorlar ve elle çoğaltılıyorlar. Yüzlerce sayfayı. Bunlar önce taranıyor. Yazıldığı deri de olabilir, kağıt da olabilir. Bunlar değişiyor dediğim gibi. Onların teknik olarak düzeltilmesi, taranması, arşivlenmesi ve dijital olarak sonra da bütün dünyaya bir kütüphane görevi olarak açılması ve araştırmacıların onlardan araştırıp yeni kitapları ve bizi ve bizim kendimizi tanımamızı ve kültürel mirasımız böylece tüm dünyaya mal oluyor.
Osmanlı İmparatorluğu'nun arşivi çok önemli, çok değerli ve içerisinde tarihten matematiğe her türlü bilginin de bulunduğu bir kitap koleksiyonu var, yazma eserler ve burada bu eserlerin de gelecek nesile aktarımı için çalışmalar yürütülüyor. Onu da burada gelip takip edebilir okuyucularımız.
Çok teşekkür ediyoruz bize Rami Kütüphanesi'ne eşlik ettiğiniz ve değerli sohbetiniz için.
Ben teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim.
İstanbul'un kalbinde yükselen Rami Kütüphanesi, tarihi taşlarının arasında modern bir yaşam alanı olarak İstanbul'un sürekli yenilenen ruhunu bir kez daha ortaya koyuyor. Bir zamanlar askeri kışla olarak İstanbul'a tanıklık eden bu mekan, bugün içinde bulunan kültür, sanat ve bilgiyle geleceğimize ışık tutuyor. Yeditepe'li şehirde bir günde Osmanlı mimarisinin önemli yapılarından günümüze kazandırılan Rami Kütüphanesi'ndeydik. Bizlere değerli sohbetiyle sanat yönetmeni Mehmet Demirtaş eşlik etti. İstanbul'un güzelliklerini keşfedeceğimiz başka bir mekanda yeniden görüşünceye dek hoşça kalın.